Şu anda. Kimisi Reyhanlı'da. Bizden daha iyi biliyorlar bölgeleri.
Gazeteci Cengiz Çandar, PKK ile Amerika arasında dolaylı ilişkinin kurulacağı bir döneme adım atıyoruz dedi.
Sınır biliyorlar. Ve bütün bunlar olunca Amerika Birleşik Devletleri otoritesi geçen yıl Türkiye'yi rahatsız etmemek için Salih Müslim'e vize vermemiş olan ve Türkiye'nin bugünlerde bile hala Başbakanın aynı cümleleriyle ÖSO'ya katılsın, rejimle ilişkisini kessin söylemine sahip olmuş olan o Amerikan yönetiminin unsurları tutuyorlar. PYD ile bir sorun yok. Yasaldır o, terör örgütü değil, bir şey değil. Bizim listemizde yok diyorlar. Artı bir de YPG'lilere silah veriyorlar. Bu şu demektir.
Bundan sonrası için neyi gösterecek diyeceksin.
Bir cümle söyleyeyim, tamamlayayım.
Tabii buyurun.
Bu şu demektir. Peki Amerikalılar PKK ile PYD'nin aynı şey olduğunu bilmiyorlar mı? Yani şu anlamda aynı şey değil.
Yani PYD aynı şey olmadıklarını ama...
Elbette değil. Yani biri 2003 yılında kurulmuş, öbürü işte 1984'te kurulmuş, şudur budur. Fakat her gün, ben izliyorum, her gün cenaze geliyor. Bugün Van'da cenaze vardı. Bugün Suruç'ta 3 kişi gömüldü. YPG'liler, yani IŞİD'e karşı savaşırken hayatını kaybeden YPG şehitleri, Kürtlerin şehitleri memleketlerine defnedilmeye geliyor. Memleketleri dediğiniz burası.
Hı hı.
Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde. Şimdi muhtemelen onlar HPG gerillaları da olabilir, değil mi?
Hı hı.
YPG, HPG. Ve işin başına dönersek Türkiye ve Suriye Kürtleri entegral bir bütün halindeler dediğimiz durum bu. Hükmü şahsiyet olarak, tüzel kişilik olarak PYD ve PKK ayrılabilir ama ben kendi tabirimle söyleyeyim, bu eş yumurta ikizleridir.
Şimdi siz diyorsunuz ki... Peki.
Eş yumurta ikizleridir. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin PYD ile IŞİD nedeniyle başlatmış olduğu egzersiz ki IŞİD bir numaralı mesele Amerika için, Amerikan stratejisi için ve bu sürecek, yani 3 günlük 5 günlük iş de değil deniyor.
Hı hı.
Bundan 2 ay önce Erbil'de Irak Kürt yönetimine muazzam bir destek vererek Erbil'in düşmesini engellediler. Musul'un düşmesini engelleyemediler. Engelleyemediler veya engellemediler. Ama Erbil'in düşmesini engellediler. Aynı şeyi birkaç gündür harekete geçerek Kobani üzerinden de Kobani'ye ve Suriye'deki kantonlara hükmeden irade için yapıyorlar ve PYD ile de temas kuruyorlar. Bu PYD üzerinden dolaylı bir şekilde PKK ile de temas kapılarının açılabileceği işareti demektir. Ve bundan sonra bu bölgede ve Türkiye'de dünden itibaren olan gelişmeler üzerinden bakarsak PKK ile Amerika Birleşik Devletleri arasında dolaylı ilişkilerin kurulma ihtimalinin bulunduğu bir döneme adım atıyoruz demektir. Bunun da bölge dengeleri açısından, bölgedeki siyasi gelişme dinamikleri açısından ne anlama geldiği ve önemin ne olup olduğunu konuşmak bile gereksiz bence.
Alo. Ya dikê? Ev tu li ku yî lê?
Kilama Dayikam'ın Annemin Şarkısı filminin senaristi ve yönetmeni Erol Mintaş filmin öyküsünü anlattı.
Kilama Dayikam'ın 90'larda köyleri yakılmış, köyleri yakıldıktan sonra İstanbul'a göç etmek zorunda kalan bir ailenin ve tabii ki diğer fertleri işte Avrupa'da, diasporada olsun, gözaltında kayıp olsun. Çünkü Nigar anne aynı zamanda bir cumartesi annesi aslında. Bunu ne kadar kendi üslubumla, kendi dilimle ben bunu anlattığım için. Çünkü Nigar annenin sürekli kucağında taşıdığı bir fotoğraf var. Sürekli her zaman indirip, ütüleyip duvara astığı bir elbise var ki o da onun kayıp oğluna ait bir elbise. Ve tarla başına yerleşiyorlar işte oğluyla beraber, Ali ile beraber. Burada Evet, 30 yıl boyunca, belki de 25-30 yıl boyunca oradaki hem köylerinden beraber geldikleri insanlarla hem de daha farklı Kürdistan'ın farklı bölgelerinden gelen insanlarla orada bir hayat kuruyorlar neticede tarla başında kendilerine ait bir alan yaratıyorlar.
Yani Feyyaz Duman'la birlikte.
İzlendiği zaman zaten kendi hikayesi, kendi derdini çok gayet sade biçimde dile getiren bir film olduğunu düşünüyorum. Ama insan birçok şeyin bir araya gelmesinden oluşan bir şey. Yani tıpkı işte Nigar anne de evet bir yanında, çünkü Kürdistan'daki herhangi bir ailenin yaşadıkları sonucunda bir oğulları diasporada deyince, bir oğlu kayıp deyince, işte kentsel dönüşümden sonra yerinden edilmiş deyince ve yakılan köyünden geri yani göç etmek zorunda kalmış deyince sanki birçok şeyi bir araya getirip böyle tabiri caizse işte hani çorba haline getirmiş bir hikaye gibi değil. Burada zaten böyle bir ailenin reel anlamda başına ne gelmişse az çok ve bütün bu yaşanmışlıkların ortaya çıkardığı bir karakter var. O da Nigar karakter. Yani yılların şekillendirdiği, biçimlendirdiği bir sürü deneyimlerin sonucu, bir sürü yaşanmışlıkların sonucu ortaya çıkmış bir karakter var.
Filmin başrol oyuncularından Zübeyde Ronahi de yaşadıklarını anlattı.
Rüyamda dahi hayal etmediğim bir şey değil. Çünkü hani biliyorsun biz doğuda yaşadık. Bizim yaşımız yani tarzımıza göre olan bir şey değildi. Doğu'yu biliyorsun yani söylememe gerek yok.
Bir filmde oyuncu olmak mı tarzınıza göre değildi?
Tabii yani biraz doğuda biliyorsun değişik kaçar. Oysa yadırganacak bir şey değil yani.
Yani güzel bir şeydi. Erol benim oğlanı tanıdığı için Fehim'i.
Hı hı.
Dolayısıyla beraber geldiler bana. Ben ilk başta kabullenmedim. Nihayetinde ikna ettiler çocuklarım, yani kendi evlatlarım, akrabalarım söylediler. İyi bir şey yapıyorsun, yap yani diye ısrar edince ben de yapmaya başladım. Ve Erol'la da çalışmak çok muhteşem bir şey. Oğulla ve ekibiyle, kendisi ve ekibiyle çalışmak da çok muhteşem bir şey gerçekten.
Zorlandınız mı
Hiç zorlanmadım. Hiç zorlanmadım. Çok güzel çektik, heyecanla çektik, birbirimize kenetlenerek çektik.
Yakın
Oyuncu Feyyaz Duman, Avustralya'da da izlense bizim film anne-oğul ilişkisi samimi gelecektir dedi.
Anne oğul arasındaki ilişki bu yüzden çok evrensel diyebilirsiniz. Yani bugün Avustralya'da da izlense bu film büyük ihtimalle anne oğul arasındaki ilişki çok fazla samimi gelecektir bence onlara. Çünkü dediğim gibi bu çok evrensel bir şey. Ama o tepkiler de yani ben açıkçası Antalya'da daha şey bekliyordum. Daha böyle iğneleyici sorular bekliyordum. Çünkü şeyden sonra soru ve cevap kısmı da oldu.
bölümünde? Hı hı.
Galadan sonra daha çok öyle sorular bekliyordum. Çünkü biz Hüner Selim'in filminde işte Güney Kürdistan'da çektiğimiz film şeye geldikten sonra, İstanbul Film Festivali'ne geldikten sonra da bu soru cevap şeyi olmuştu. Orada mesela daha iğneleyici sorular vardı. Antalya'nın şeyi daha atmosferi yani çok fazla bilmiyorum ama Erol daha iyi biliyor. O gittiğimizde söylemişti o daha farklı bir kesim var. Böyle Kürt sorununa biraz daha muhalif olan bir kesim var. Açıkçası onları bekledik ama çok öyle ciddi bir şey iğneleyici soru cevap böyle bir şey gelmedi.
Yok, gayet iyi geçti. Yani bizim
Gayet iyiydi yani. Bir aylık bir çalışmamız oldu mesela çekimden önce. İşte dediğim gibi dil çalışmaları vesaire oldu, provalar oldu.
Hı hı.
İyi ki de prova almışız. Anneyle mesela şeyden bir ay önce tanıştık, çekimden bir ay önce tanıştık. İyi bir şey çünkü yani <clears throat> bir filmde partnerlerin şey elektriği çok önemli. Yani onu almasanız gerçekten çok fazla başarıya ulaşamıyorsunuz.
Siz bunu kısa süre içerisinde çözmüşsünüz.
Anneyle, evet anneyle hakikaten şey yaptık, devam da ediyor. İnşallah devam ediyor.
Burada Zübeyde annenin rolü ve katkısı ne kadar Feyyaz Duman?
%50'den çok daha fazla. Hem ödülle hem filme. Yani buna inanıyorum ben. Benim aldığım bütün ödüllere annenin katkısı %50'den daha fazla gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben o hani bir elektrik meselesi oldu hemen diyorsunuz ya, o enerjide mesela Zübeyde annenin rolüne orada da mı %50'den fazla dersiniz en başından beri?
Evet. Evet. Tabii ki. Yani en başından beri, yani ilk tanıştığımız andan beri, yani Erol'u aradıktan sonra işte annenin evinde görüştük. İşte beni çağırdı. Birbirimize yakın oturuyoruz bu arada. Yani o şey iletişim gayet iyi oldu. Sonra provalarda falan bayağı bir kaynaştık anneyle. Nesrin de bu arada gerçekten çok başarılıydı. Onun da karakteri, yani Ali karakterine katkısı çok fazla oldu. Yani ikisinin.
Nesrin Cevatzade.
Evet. Yani film içerisinde ben ikisinin arasında kalıyorum ama gerçekten beni şeyde <laughs> tamamladılar gerçek hayatta.
Yani Nesrin'in büyük katkısı var açıkçası, onu da söyleyeyim. Yani film